Ne alaka ya?
İhtimal olmadan asker
Bizim birliği, beraberliği, bütünlüğü halka orada.
Ben yanlış açtım. Bir an ne olduğunu anlamadım.
Allah bir daha böyle bir şey göstermesin.
Ha ha ha, o dakikalara. on dakikaya tamamlamış demiş biri. Ha, okey.
Duygularım yok mu? Kandırılmak, kandırılmak ne kadar kötü. Trollenmek, kandırılmak, insan sevdikleri tarafından vurulmak.
Ha, ben de diyorum buranın troll neyi? Şarkı trollmüş. Ve söylediği şarkı trolle yönelikmiş. Yarım saattir ne oluyor diyorum. Anlamaya çalışıyorum ne olduğunu.
Neden?
Amına koyayım böyle şekerini ya. Kapı mı çaldı?
Saçım burası niye başka bir renk? Bana mı öyle geliyor? Benim gözümde bir şey mi var? Anlamadım. Şurada farklı bir renk gibi gözüküyor. Aa, bu bana da oldu. Bu bana da oldu. Allah kahretmesin. Ben de gidip baktım.
Amınıza koyayım chat. Niye beni sikiyorsunuz abi?
Bu bana da oldu. <laughs> Ben de kalktım gittim.
Niye trollüyorsunuz ya? Ha amaç ne yani? Ha kalktım oraya gittim, kapıyı açtım, kimse yoktu. Aa çok komik. Aa! <laughs> Nasıl kaldırdık amına koyduğumunu mu diyorsunuz ya?
<laughs>
Bir de subscribe çekti ya.
Ya, kapı çaldı, kapı kapı. Bana da bir kere yaptılar bunu. Bana ne yaptıklarını anlatacağım. Ben Twitch chatini bilmiyorum, tamam mı o zamanlar? Yani nasıl bir kafada olduğunu bilmiyorum Twitch chatinin. Yine ilk zamanlar.
Ee, oturmuşum burada cidden, yani burada değil o zaman farklı şekildeydi. Oturmuşum böyle felsefi tartışma yapıyorum, tamam mı? İşte hani cidden felsefi, işte kitaplarımdan bahsediyorum, okuduğum şeylerden falan bahsediyorum. Çocuk dedi ki arkadaki kitaplardan birkaç tanesini getirebilir misin dedi. Kapıya vurdular. Hayır hayır. Ee, arkadaki kitaplardan birkaç tanesini getirebilir misin dedi, tamam mı? Ben de ne bileyim bunun bir abazan olacağını. Ne bileyim yani bunun bir abazan olacağını. Gittim kitapları getirdim, tamam mı? Twitch'te adam bu abazan, bunu söyleyen abazan. Gittim kitapları getirdim falan, za yazıyor, tamam mı? Oha düştük falan filan yazıyor. Bir klip almış bir de bunu. Bundan eğlenmiş yani mesela hani ben orada masum masum gittim o kitapları şey aldım. Getirdim böyle işte tartışmaya falan kalktım.
Pazar günü Discord yayınlarımız oluyor. He? Tabi.
Ne oluyor şu an?
Tamam chat, umursamayın, onlar onlar durur. Yani gerçekten üç beş tane adam yüzünden sub mod almak istemiyorum. Ee, ama zorluyorlar.
<laughs> Durmadılar, daha çok attılar. Ne kadar chat'i tanımlayan bir şey.
Yani.
Bağışlar oku, iştirake.
Harbiden ya, hiçbir şey atmamış harbiden.
Tamam.
Bu yamuk atan mı acaba?
Poine T L üç T L göndermiş. Blind Eye'da kızlardan birine beni...
Ama <laughs> sadece taşak attım.
Oğlum ilgilenmeyin, daha çok atacaklar
Benim ablam, bakın benim ablam, size mesajları okuyorum. Geçen kavga ettik. Tamam mı? Kavga ettik derken ben Twitter, ay Twitch, şey Instagram'da biriyle kavga ettim. Dur, umarım mesajları silmemişimdir. Evet, Instagram'da biriyle kavga ettim, sonra mesajları sildim. Dur. Ee, işte dedi ki niye sildim, ben onu o kadar atar yapmıştım falan filan dedi. İşte ben onu keşke silmeseydin falan filan dedi. Ben dedim ki niye atarlandım bu kadar dedim. Diyor ki yorumlarda şey resimleri var, onları sil bence. Bunda hiçbir şey yok çünkü dedim. Ben de hangi şey resimleri ya dedim, güldüm, tamam mı? Şey işte sil onu, noktalardan şey yap yani şey yapmışlar. Hani yazdı. Evet. <laughs> Yorumlarda sen onları sil, bu kavgada konuşulanları sileceğine demiş. <laughs> Yorumlarda.
ya.
Tamam.
Tam sub mod al abi o zaman. Tamam sub mod al.
Hayır hayır tamam. Chat yap.
Al, hayır hayır.
Hayır, o farklı bir tabir yani, ayıp bir şekilde söylememiş zaten. Kız şey demedi yani, o, cinsel organ işte. E, aklıma gelmedi bir an nasıl diyeceğim. Hani o da öyle yazmadı da yine de söylemek istemedim niyeyse. Ne bileyim ya. Gerek yok. Hani yobaz bir kafada olduğum için değil ama ne bileyim yayındayım falan. Böyle şeyler konuşulmasın
Hayır al sub moda.
Chat yapmaz.
burada.
Vallahi yapmaz.
Tamam gerek yok, gerek yok. Vallahi gerek yok. Tamam.
Aa, gerek yok dedin, adam şey yarak attı ya.
Tamam aldın aldın.
Kafasıyla attı bir de.
Abi çok hızlı Çok hızlı ilerliyor.
Al abi sub modu.
Benim fotoğraflarımın
Al abi.
Çok hızlı ilerliyor.
altında bunlar yazılıyor.
Maşallah o da.
Ya özellikle bak şu tüm atanların tek tek nickini yazın bir köşeye. Gerçekten.
Çok iyi.
Oh.
Umarım abonelerdir ya bir yere.
Gerek yok diyor.
Manyaksınız ya.
Al abi böyle kalsın.
Adamlısını atlıyor ya adamlısını.
Böyle kalsın. Ee, ya harbiden sub moda almamak için elimden gelen...
Gerek yok diye bir de sub modu almaya gerek yok diye adam fark. Allah.
Yok lan, normalde de böyleyim ki. Normalde... He?
Şarkı söyle lan artık yazdım.
Özür dile bir dakika. Ne oluyoruz ya chat?
<laughs> Unuttunuz abi.
Lan ben niye özür diliyorum? Ben ne yaptım ya?
Geçen de şey oldu ya, masadan kalkıyoruz I R L yayındayken kamerayı falan masada unuttuk.
Geçen yine Anna izliyoruz, telefonunu verdi işte.
Chat o şey yazmış.
Evet, Allah kahretmesin.
Bir de sen yayında olduğunu unutuyorsun.
Unuttunuz bizi falan.
Telefonda takılıyorsun bak.
Bak bir de yarak attı şimdi.
Şunu banlayalım ya.
Şunu bir banlayın. O ismini alın, Ankaralı gençti. Oğlum siz salak mısınız? Şu şey atanlara söylüyorum. Harbiden şu emot bilmem ne atanlara söylüyorum.
<laughs> Oğlum siz salak mısınız?
Siz mal mısınız?
<laughs>
Niye chat öyle bir şey atıyorsunuz?
Evet yazacaklar.
Hayır size demiyorum. Bak chat de evet demeye <laughs> başladı ya.
Evet.
Oğlum chat size demiyorum.
Sonra özür dile diyecekler değil mi?
Niye öyle şeyler atıyorsunuz? Ya onu attın.
Asla.
Mesela onu attın, eline ne geç.
He? Asla.
Şimdi buradan ban yedin. Birçok kanaldan da ban yiyeceksin. Özel olarak sub olduğun kanal var mı falan diye de bakacağım.
İyi demiş deden. Çok teşekkür ederim kardeşim. Jiloş bir. üç aydır abim seviyor söylemiş. üçüncü renk olsun. Drefe sevgilim doğum günü seni de seviyor. İsmi Zeynep. Full screen Zeynep. Efe seni çok seviyor ve doğum günü kutlu olsun der misin? Tabii ki. Ee, Efe. Dur kim? Ha. Baştan. Zeynep. Efe seni çok seviyor. Doğum günün kutlu olsun. Tamam oldu mu? Burayı kesersin.
<laughs> Burayı kesersin diyor. Tamam keseceğim, merak etme. <laughs> Aynen keser artık onu. Doğum, seni çok seviyor.
Ne oldu ya? Ne oldu? Ekranda ne çıktı?
Ben görmedim.
Ne oldu ya?
Dur ben görmedim.
Ne oldu ya?
Ben yine görmedim.
Ne oldu? Ekranda ne çıktı? Ekranda penis mi belirdi?
Nereden attı?
O nasıl bir soru ya? <laughs> Belirdi ne bir de? Belirdi ne sanki böyle hafif baktı kaçtı dermiş gibi. <laughs> Belirdi tamirini nasıl seçtin ya?
Hayır ya.
Beliri verdi.
Ee, Efe. Dur kim? Ananı sikeyim. <laughs> Kim o piç? Abi adam subscribe olup atmış ya. Bir de ben full sik... Oğlum onun klibini alma. Bir de çocuğa klip aldırıyoruz.
Ha ben görmedim.
Çocuk sevgilisine atacak bir de bunu ya.
Hmm. Bir öncekinden bahsediyor tamam.
Ee, Zeynep. <laughs> Zeynep. Allah sen büyük ya Rabbi ya. Z klibi silmenize gerek yok. Ondan bir şey olmaz da. Chat attı yani. Ona yapacak bir şeyim yok. Ee, Zeynep. Çok özür diliyorum. <laughs> Kusura bakma. Ee, Zeynep, Efe seni çok seviyor. Doğum günün kutlu olsun.
Atma yarrak, atma artık, atma artık. Yeter artık. Bıktım, atma. Her gün chatimde yarrak görüyorum artık, yeter.
Ama gizli kalacaktı bunlar.
Oha. <laughs> Oha o nasıl bir chat öyle çok merak ediyorum. Ama o ayarlanabiliyor. O ayarlanabiliyor bir şekilde. Niye ayarlamamışlar acaba?
Ya Allah
Bilmiyorlar mıydı acaba? Çünkü ayarlanabiliyor.
aşkına chat'e sub
Eskiden yoktu. Yeni geldi. Yani sanmıyorum da yolunu buluyorlar.
modu aldık yine kapı yazıyorlar ya.
Ha. İşte iki binler.
Ciddi misiniz? Oğlum Özgü uyuyordu lan. Harbi mi diyorsunuz? Dur tamam bir dakika. Ben bakıp geleyim. Oğlum bak trollüyorsan vallahi küseceğim size ha.
Kapı. <laughs> Ya o kadar iyi anlıyorum ki şu an. <laughs> Deniz kapı yazmayın, yemeyeceğim. Sinirli geldi. Kaşlar yukarıda.
Sinirli sinirli şu an. Ne yapacağını bilmiyor.
Arkadaşlar, beni bitirmeye çalışan bazı insanlar var.
<laughs> Yayın.
Şu an like atarak ve bu videoyu farklı browser
Arkadaş seni de hep bitirmeye çalışıyorlar. Biz onu fark ettik. Seni niye bitirmeye çalışıyorlar? Her videonun sonunda beni bitirmeye çalışan birileri var. Evet, bu çıkmışken. Bu arada gerçek adım
Ya Allah iyilik versin. Berkay.
Berkay. Berkay. Sana da Allah iyilik versin.
Hı hı.
Ne söyleyeceksin Berkay?
Eyvallah. Teşekkür ederim.